Bugün elimde Ledlenser TT3R var. Taktik bir fener, bunun incelemesini yapacağız. Türkiye Ledlenser distribütörü Best Teknoloji bunu gönderdiler. Kendine teşekkür ediyorum. Ben de elimden geldiği kadar incelemesini yaptım. Benim gördüğüm şeyleri sizlere aktaracağım. Videoyu mecburen ürün desteği olduğu için reklam olarak işaretliyorum ama bu inceleme kesinlikle bir reklam değil arkadaşlar. Tamamen kendim alacağım gibi incelemesini yapmaya çalışıyorum. Tüm ürünlerin aldığınız zaman mahcup olacağınız bir duruma düşmenizi kesinlikle istemem. Sanki bu duruma ben düşermiş gibi hissederim arkadaşlar. Bundan dolayı elimden geleni yapıyorum. Umarım yardımcı olabiliyorumdur sizlere. Kutu içeriğinden bu şekilde bir kılıfla geliyor. Şuraları açık, gayet hoş görünüyor. Şurada şöyle bir cırt cırtlı kısım var. Kemere takmak için ya da başka bir yere takmak için. Bu şekilde açıyoruz. Detaya girmeden önce arkadaşlar, Ledlenser bildiğiniz gibi Alman bir firma. 1994'te kurulmuş ve şu ana kadar fener olayında dünyaca bilindik, tanındık firmalardan bir tanesi. Ürünlerinin de arkasında duruyorlar. Bunun içinden QR kod çıkıyor arkadaşlar. Şöyle QR kodu okuttuğunuz zaman sizi bir sayfa karşılıyor. O sayfada şurada seri numarası var, küçük harflerle görünen. Bunu girerseniz eğer size 5 yıl daha veriyorlar ve 7 yıl toplamda garantisi oluyor ürünlerin. Bu da firmanın gerçekten ürünlerinin arkasında durduğunu gösteren bir işarettir arkadaşlar. Taktik bir fener. O yüzden introda bir tane komando suyun içinden fenerle çıktı arkadaşlar. Böyle bir giriş yapmak istedim. Şimdi TT3R muhtemelen Tactical Torch, bunlar aynı şekilde Torch da diyorlar. Tactical Torch 3 bunun belki medium anlamına geldiğini ifade ediyor olabilir. R de bana göre rechargeable arkadaşlar. Bunun pilinin şarj edilebilir olduğunu gösteren bir işaret. TT3R bana göre, böyle bir resmi kaynak bulamadım ama benim düşüncem o. Arkadaşlar şöyle diyeyim, bu fener tasarlanırken Alman polisinden yardım alındığını ve onunla birlikte bir tasarlama işlemi yapıldığı bilgisi bana verildi arkadaşlar. Ben de size o bilgiyi aktarayım. Avucunuzu kavradığınız zaman şuradan şu kadar bir çıkıntısı var. Ne çok büyük ne çok küçük, orta boylu bir fener arkadaşlar. Yaklaşık 15 santim civarında.
Şuradaki kısım eli ya da eldivenle tuttuğunuz zaman düşmemesi, kaymaması için yapılmış. Burada gördüğünüz beyazlıklar normalde fenerin üzerinde yok. Ben fenerin üzerine çıkıp tepindiğim için taşların buraya verdiği deformasyon arkadaşlar. Biraz boya kısmına deforme olmuş durumda. Sade bir fener, zaten bu tarz fenerlerin sade ve basit kullanılabilir olması gerekiyor. Taktikal fenerlerin. Çünkü acil bir durumda, olay anında, operasyonda bunların kafa karıştırmayıp çok hızlı bir şekilde müdahale edilmesi gerekiyor. Ondan dolayı bakın şurada bir tuşu var arkadaşlar. Her şey bu tek tuşla yapılıyor ve ışığı ilk bastığımız anda şurada pilin durumunu gösteriyor. Bakın ilk bastım, şu 4 ışığı yaktı. Ondan sonra bunu söndürüyor arkadaşlar. Burada da pil hakkında bilgi sahibi oluyoruz. Tam doluysa %100 dolu olduğunu, şuraya kadarsa 75, 50, 25 gibi dolulukları gösteriyor bize arkadaşlar. Şu şekilde de bize bilgi veriyor fener bataryası konusunda. Şurada 4 tane modu var. Gün ışığı modu 1900 lümene buradan da çıkılabiliyor arkadaşlar. Bu modun 3 tane modu var. Bastığım zaman ve yarım bastığı zaman bu modlar arasında geçiş yapılıyor. En yüksek modda 1900 lümen ışık veriyor. Orta modda 1000 lümenlik bir ışık veriyor. En alt modda da 120 lümenlik bir ışık veriyor arkadaşlar. Balkonda 5 metre mesafeden yaptığım lux ölçümlerinde 1900 lümende 875 lux, 1000 lümende 500 lux, 120 lümende 50 luxluk değerlere ulaştım. Burada da görüldüğü gibi ürünün verilen teknik özellikleriyle benim ulaştığım değerler hemen hemen birbirine çok yakın. Buradaki yapılan ölçümde ANSI standartlarına göre son lux 0.25 lux, yani ay ışığı şiddeti demek. Bu da ay ışığı şiddetinde bir ışık şiddetinin 296 metreye maksimum erişim verdiği 1900 lümende. 1000 lümende ise 224 metre atım mesafesi olduğu ve son ve en güçsüz mod ise 120 lümende de 70 metre mesafeye bir atım mesafesinin olduğunu gösteriyor bize rakamlar. Teknik veriler de benim rakamlarımla gayet uyumlu. Atım mesafesi kadar önemli bir konu var. O da ne kadar bu ışık şiddetinin devam ettiği. Yaptığım orta ayardaki zaman testinde ise 1000 lümende başladık ve 15 dakika aralıklarla yaptığım ölçümlerde 45. dakikaya kadar 500 lux'u, yani sabit bir değeri fenerin tuttuğunu görüyoruz. Sonra yavaş yavaş düşüm başlıyor. 120. dakikadan sonra, yani 2 saatten sonra ise 400'den 111'e çok hızlı bir düşüş meydana geliyor ve sonra 145. dakikada 30 lux değerine ulaşıyor fener. Ondan sonra testi devam ettirmedim. Normalde teknik verilerde 180 dakika, yani 3 saate kadar kullanım süresinin olduğu yazıyor. Evet, 3 saate kadar belki pil devam ederdi ama 30 lux'un altında çok düşük bir miktar ışık vererek devam edecekti. Buradan aldığım sonuç ise 2 saatte size gerçekten o farkı hissettirmeyecek olması. Ondan sonra bu şekilde burada bir RB Red Blue moduna geçiyor. Burada ikaz ışıkları veriyor. Bunu da aynı şekilde yarım basarak istediğiniz ışıkları durdurabiliyorsunuz. İster mavi, ister kırmızı, isterse ikaz ışıkları, polis ışığı gibi ışıklarda durdurabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada da strobe, direkt strobe moduna aldığınız zaman şu kilitten bir öncekinde strobe modunda direkt zaten basarsanız şöyle basılı bir şekilde kaldığında 1900 lümeni direkt açıyor. Bu kısımda da açıyordu 1900 lümeni ama burada direkt bastığınızda açıyor. Gerçekten anlık hemen ihtiyacınız var 1900 lümene. 1900 lümen açıldı ve yarım dokunduğunuzda da strobe moduna geçiyor arkadaşlar. Bu kadar basit kullanması ve şöyle kullanırken modlar arasında bakın şöyle kapanmadan geçişler yapabiliyorsunuz. Bu da çok hızlı bir şekilde, efektif bir şekilde kullanmanıza yarıyor arkadaşlar. Kullanmanın kolaylığı basitliğinden geliyor ve bu şekilde sizi gerçekten tuş eğer burada mıydı, şurada mıydı falan diye aramanıza gerek kalmıyor arkadaşlar. Filmleri çekerken şununla yaşadım mesela. Diğer fenerleri de götürmüştüm yanıma çekim yaparken. Mesela şu fenerde şimdi gittiğim yer kapkaranlıktı ve çıkardığınız zaman tuşu arıyorsunuz. Tuş burada mıydı? Şurada mıydı? Şurada mıydı? Tuşun yerini bulamıyorsunuz. Şöyle bir hemen arkadan basmanız gerekiyor. Zaten taktik fener değil. Taktik fenerin olayı gerçekten çok hızlı bir şekilde nereye basacağınızı biliyorsunuz. Neyi çevireceğinizi biliyorsunuz. Şu şekilde kilit modundan, burası da kilit modu bu arada. Kilit modundan çıkardığınız anda fener hemen hazır. Saniyeler içerisinde fener hazır oluyor zaten önünüzde. Bu bence taktik fenerlerin olmazsa olmaz bir şeyi. Bir de başka taktik fenerlerde şurası yumuşak oluyordu ve hani burada sıkıntılar oluyordu. Burası yumuşak bir malzeme değil. Direkt plastik sert bir malzeme bu arada. Fenerin şu çerçeve kısmına gelirsek eğer, burada da şu şekilde bir çıkıntılar var. Bu çıkıntılarda da herhangi bir cam kırıcı falan eklenmemiş ama dediğim gibi bunun tasarımında polise danışılarak yapıldığından dolayı muhtemelen onlar özellikle burada bir cam kırıcı istememiş olabilirler diye düşünüyorum. Çünkü düşünün, arbede anında şu taktik feneri tuttunuz ve adamın şu kafasına vurdunuz mesela. Burada eğer cam kırıcıları olsa tak kafatasını çatlatabilirsiniz istemeden. Sadece adamı biraz darbe edip kaçırmak varken ağır hasarlar vermiş olursunuz. Bu da size sıkıntı olabilir arkadaşlar. Fenerimiz böyle, gücü sadeliğinden geliyor demiştik. Şu şekilde içinde aynı zamanda gücünün tabi sadece sadelik değil, bu sadeliğin arkasında duran bir pil var. Üzerinde Ledlenser yazıyor. 21.700 lityum pil ve 4500 miliamper 3.6 voltta veriyormuş. 16 wattlık, 16 watt saatlikte bir gücü var.
IP68 koruması var. Bu IP68 suya karşı koruması var. Yalnız bu şu anlama gelmez tabii ki. Dalış feneri gibi kullanacak bir şey değil. Kasa güçlendirilmiş alüminyum alaşım. Üzerinde zıpladım arkadaşlar yeterince. Yani test edebildiğim kadarıyla ettim. Hani üzerinden bir araba falan geçirmedim ama. Yaptığım testlerde hayatta kalmayı başardı arkadaşlar. Normal bir fenere onları yapamazdım açıkçası. Klipsi arkadaşlar bu şekilde çıkabiliyor. İsterseniz böyle, isterseniz böyle, istediğiniz yere takabiliyorsunuz yani. Işığından bahsetmek istiyorum. Genel olarak arkadaşlar bu tak fenerlerde zoom olmaz. Ortada merkezde şöyle bir spot var. Asıl ışığın odaklandığı yer burası ama kenarlarda da bu şekilde soft bir ışık, flood ışık kalıyor arkadaşlar. Buna da flood deniyor. Asıl objeye bakıyoruz ama kenarları da görmüş oluyoruz bu sayede. Merkeze göre daha zayıf bir ışık kenarlarda kalıyor ama ortada tam odaklanmış ışık gidiyor. Bundan dolayı mesafesi de uzun zaten. Şarj etmek için kutudan çıkan C-Type kablo ile birlikte bunu çok rahat bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. 7 yıl garantisi olduğunu söylemiştim. Toplamda kayıt yaptırırsanız 7 yıl garantisi oluyor arkadaşlar. Piliyle birlikte ağırlığı 223 gram ağırlığa sahip. Elinize çok ağır değil. Çok da büyük değil arkadaşlar. Böyle orta bir fener yani. Mont cebine de çok rahat bir şekilde giriyor. Şuradaki ayarlanabilir kordon sayesinde de bu şekilde bileğinize taktığınız düşmesin diye şuradan şunu sıktığınız zaman elinizden düşmeyecektir. Bunu da takmanızı öneririm yani. Bu da kutuyla geliyor bu arada. Benim söyleyeceklerim bu kadar da arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenip likelamayı, destek olmayı unutmayın. Kanalım sizin desteklerinizle organik olarak büyüyor. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.